Hoş geldiniz arkadaşlar. Balkanların fethine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ilk başta küçük bir duyuru yapayım. Ee, duyuru değil aslında, oyunla ilgili bilgine. Bu Osmanlı Balkanların fethi bir küçük bir arıza oluştu şimdi oyun içerisinde. Gir, tekrar girdiğimde bir de baktım ki kaleler falan gitmiş. Ben de sildim Balkanların fethini. Ha, seferberlik var. Ramazan. Nerede ki o adam, bir dakika. Ee, şey oldu. Silindi. Ben de hepsini sildim baştan falan. Şöyle bir dakika. İşte grubu falan hepsini baştan toparladım. Sonra inventörü falan hepsini baştan toparladım. Hani bir değişiklik görürseniz e, bilin ki ben yaptım. Hatta bu kaleyi bize vermemişlerdi sanırım en son. Evet. Bu kaleyi de ben şöyle bir şey yaptım. E, nasıl desem? Hmm, önceden aldım. Daha sonra oha. Lan adamın sancağı bile var. Neyse. E, sıfırdan aldım ben. Sonradan toprakları buraya verdim yani. Hatta bu kalede sorun yaşamıştık. Sıkışmışlardı adamlarımız falan filan. Aynı yerleri aldım. Hiçbir değişiklik yok. Her taraf aynı. Şu anda sadece Yunanistan ile savaştayız. Yunanistan'ı fethedeceğiz. Evet. Şimdi neredeyiz biz? Burada olan. Bir geliştirelim askerleri. Hmm. Zaten uzun zamandır video gelmiyordu. Ondan uzun zaman değil de kaç gün falan gelmedi. Bununla uğraştım ben de zaten. Bunu yapamadım. Olmadı yani. Elimden bir şey gelmiyor da. En sonunda dedim ki baştan açayım, toparlayayım her şeyi. Neyse bakalım şimdi. En son hangi kaleyi fethedelim? Selanik'e bakalım bir. Bizim sayımız da yeterse. Ha, bize eşit değil, yok. beş kişi falan fazla. Gruba daha fazla adam alamıyoruz. Kale lazım bize. Ka- karakter. Yapmışım da karakteri. Allah. Neyse kuşatalım kaleyi. Oh, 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 oh. Ha, geldi. Hayır girmeyin, durun. İlk başta durun. Lütfen durun, gitmeyin. İlk başta şurayı bir temizleyelim. Okçular şurada kalsınlar bir. Adamlar orada bekliyorlar bizi. Okçular durun. Bak ben boş harcamayayım, bu lazım oluyor bana. Okçular aslan yeniçeri okçularımız ya. Çok iyiler bunlar. Bunlar harbiden çok iyi. <clears throat> Ses de gitti benim ya. Hastalandım sanırım. Bak adamlar gelsin. Biz gitmeyelim. Ay senin evini. Aslanım benim, nasıl girdi taktı adama. Wow.
Hücum edin. Lan hücum edin. Hücum edin. Hücum edin. Herkes hücum etsin. Ha hile falan da yapmıyorum bu arada, onu da söyleyeyim hani artık. Önceden yapıyordum da. Lan oğlum hepiniz mi bana geliyorsunuz? Kendiniz kaşındınız. Siz bilirsiniz. Ben her türlü alırım sizi. Oha, o kadar adamın içinden nasıl geçtin ya? Wow. Oha adama bak, profesyonel gibi dalıyor bize. Ne güzel. Ama Yunanlar da sağlam ya. İlk başta bunları. Sonra Bizanslar çok güçlü. Ben abi bir dakika arkaya geçsem ben çok çok iyi olur. Çok iyi olur. Hadi lan. Oha bunlar geldikçe geliyorlar. Tamam ben şöyle bir arkaya geçeyim. Arkadaşım bir dakika bir dakika bak. Yemeyeceğiz oğlum sizi bir dakika. Oha oha. Hatta kaç kaç. Bunlar yerler beni bitir. Mahvederler beni. Zübü şerifler. Lan oğlum. Lan bizimkiler biraz geride dursaydınız. Lan yine sıkıştım, Allah belasını versin. O kalede de sıkışmıştım. Burada da sıkıştım. O zaman biz de alnımızın teriyle öldüre öldüre çıkarız buradan. Lan hala geliyorlar bir de. Arsız herifler. Aa bizimkiler de geldi. Tamam. Lan nasıl bana vurma cüretini? Oha okçu tuzak var lan. Baba uh. O adamın ağzına ettim. Lan domaldı lan diye adam kurtuldu. Canı kurtuldu lan. Lan hayvan ölüyorum. Allah senin belanı versin. Allah cezanı versin. Geber bir geber. Allah'ım. Bir şey olmaz lan. Ölmeyeydik de. Lan artistlik mi yapıyorsunuz? Oha! Lan ağzıma sıçtılar. O ar- arkadakileri halledin mi? Bana asla vuramazlar artık. Arkamda yok değil mi kimse? Lan cirit varmış beş tane aslanım ya. Siz lan nasıl bana vurma cüretini gösterirsiniz? Lan bir vuramadım ki adamı. Lan koşun koş koş. Lan iki tane merdiven var lan. <laughs> Bir tanesini kullanmayın yine bari. Harbiden oha da bir ton okçu varmış. Ben de diyorum nereden geliyor. Neyse kullanmadım, onu iyi oldu. Ben kullanırım. Yarım saat. Oha. Ha mehter gel lan. İnşallah sesim bastırmıyordur. Bombastik. Bombastik. Bir tane Facebook sayfası da kurmayı düşünüyorum. Bana oradan. Oha bunlar çok tehlikeli.
Lan ben öleceğim. Kafir sen nasıl vurursun? Kafir diyorlar, boşuna demiyorlar. Anam aşağıya düşemem, hayır düşemem. Daha nerede adam var? Ha orada var mı? Pardon. Milader. Lan sıkıştım burada yine. Allah kahretsin. Kalkan bir elde hançer. Bu arada Minecraft server'da tamamlıyorum ya. Güzel olur, olur ya, güzel. Daha çok geliştireceğim onu. O daha küçücük. İlk aşaması orası. Aa bende ne programlar var lan. Yanlış anlamayın da aga siz ne yapıyorsunuz? Babacığım ne yapıyorsun sen? Şimdi biz ne yapmayı amaçlıyoruz? Ha buldum seni yavşak seni. Buradan mı atlıyorsun? Vay yavşak. Hayvana bak nasıl girmiş lan buraya, atlamış oradan ama doğru. Bizim öküzler de giremedi buraya. Ber oha otuz dokuz yaralı. Ha bayağı öldürmüşüz tamam. Esirimsin lan, seni daha bıraksam gider sonra yine adam toplar yine gelir başımıza bela olursun. Bakalım bakalım bakalım. Yok lan sizler. Benim kılıcım çok iyi. Çok büyük ama lan çok yavaş. Yok istemiyorum. Ayrıldı. Bu kim? Bayazıt. Osmanlı İmparatorluğu adama bak. Bir dakika. Siz kimin orduna karışıyorsunuz lan? Bir dakika bir dakika. Hop hop. Sakin ol. Ee, tabi. Tabi. Hemen anca kaç. Ben aldım lan Selanik'i. Babam mı aldı sanıyorsun? Ben aldım. Artistik yapmayın kalede. Ama istemedim bak. Şimdi kaç kişi girdi buraya? elli dokuz kişi. Vallahi. Oha sen lan bizim nasıl villager'a saldırsın? Neyse bana ne lan. <laughs> Buralar benim sadece. yirmi sekiz tane koymuşum adam buraya. Aa yüz doksan sekiz kişilik mi olduk? Bir, bir kişi büyümüşüz lan. Güzel gelişme. Ben bunu alayım da. Tamam. Bir Allahu Ekber. Ya bu nasıl büyüyor lan bu grup? Anlama. Aa geliştirme bayağı gelmiş. Of çok kötü hastayım lan. Halsizim. Osmanlı ulağı, kara kullukçu değil, ulak olsun. Yeniçeri ağası çok iyi. Hmm.
Besili olsun. Karakol icareli olsun. Tamamdır. Tamam mıyız? Bir dakika, benim canım yüzde yüz değil ki. yüzde yüz mü lan? Ya yine yanlışlıkla bastım mı? Allah belasını vermesin. Umarım. Oha siz lan. Dağılın dağılın. Dağıl dağıl dağıl, ben sizi tek tek alacağım. Gel. İlk seansımızda sizi alıyoruz. Hadi gel lan. Gel gel gel. Gel sana toprak vereceğim lan. Hem hainsin hem yavşaksın lan. Öküz herif. Her şeyi kaybettik. Her şeyi aslında ben kaybettim. Oh, pardon arkadaşlar ya. Aa, dombura. Yok yok, dur dur. Biz gitmiyoruz ha. Burada kalsın piyadeler, sürpriz olsun. Siz de süvariler de arkada dursun ki destek kuvvet. Haydi göreyim sizi. Haydi. Bir an duraksadı mı? Evet, sanırım duraksadı. Elim mi değdi anlamadım. Lan şu şunlar var ya, şu kafalarındaki Osmanlı şeyi. Bunlardan niye yok? Aslında var ya, şu kafalardan, sadece şu kafasında bunlardan olanlardan bir ordu mu kursak örneğin bunlardan falan. Bunlar olmasa örneğin Yeniçeri okçular sadece. Sadece Yeniçeriler olsaydı. Lan piyadeler. Yakın durun bir dakika. Dombura. İnşallah sesim bastırmıyordur. Başlarım dombura yoksa. O okçular da burada kalsınlar. Yeniçeri okçularına bak ya, karizma. Ha, var. Süvarimiz çok fazla değil ama var, iyi. Ne? İnşallah telif hakkı yemeyiz lan. Toguslarda kuş gergen, vakti bende dombura. Lan bir tek ben geliyorum ha. Hadi. Bunlar ne tarafa baksa onlar öyle geliyor. Oradan geliyor. Var ya, en çok nefret ettiğim harita burası. Böyle ağaç mağaç böyle dümdüz çöl gibi olsa var ya, bunları gömerim buraya. Daha rahat. Ya babacım siz boş verin bunları, dalın direkt diyeceğim. Daha çok kayıp veririz. Anlatabiliyor muyum? Wow, wow, wow. Nerede bunlar lan? Derim köttergen, soğuklarda kuş gergen, baktım ben ama.
Bamba bamba bamba. Oha, bunlar ne tarafa dönmüşler? Lan ilk başta piyadeler hücum etsin, sonra okçular etsin, en son süvariler. Süvariler çok hızlı. Aa, buradaymış lan. Bekle dur. Ara ara ara. Sizin alırım façanızı lan. Hücum edin, et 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 süvariler, siz de yetişin. Şimdi dur, basacağım. Bir, iki, hadi gelin gel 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 gel. Bast. Dayatın süvariler. Din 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 din. Aslan yeniçeri okçusu nereden nereye vurdu? Bak o arkadaki okçulara ben de alayım. Birader yok yok, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum ulan, ben kaçamam ben. Allah senin cezanı versin zübüş. Bu okçular şunlar var ya özellikle çok tehlikeli onlar. Yunan avcı mı oluyor ne oluyor? Çok en tehlikesi bak. Yunan okçular işte. Bak özellikle de şu namussuz. Heh. Kimsin lan sen? Benim adamımı vuruyorsun. Abav. Oha lan, bir vuruş ölmedi. Adam ne kan çıktı ama ya. Oğlum, ne yapıyorsun sen? Arkaya atıyor cenabet herif. İnşallah yine adamımı vurmadım. Bak a- adamı attan düşüreyim mi? Ata vurun. Dur ben vuracağım onu. Şerefsiz adam, seni vururum ha. Ha, sancağı da değiştirmişim bu arada, onu da söylemedim. At değil ki lan o, deve bir kere. Adamı attan düşürelim. <laughs> Aha düşürdüm. <laughs> Adam takla attı lan. Divan çavuş. Oğlum o kraliyet atı değil mi? Sen kral mısın lan? Ya da hanedandan mısın? Abi bakalım. Bunlar olur. Bunlar olur. Kasketi olanlar var ya Yeniçeri. Bu olmaz. Bunların yarısı olur yarısı olmaz. Onları nasıl belirleyeceğiz bilmiyoruz. Bak örneğin bunun bunun kafasında kasket olan var mı? Bir Yeniçeri başçavuş lan. Wow, wow. on üç yaralıya bir kişi. İki askerim, iki askerim mi kaldı? Uğraşıyorum iki kişi için. Ha düz arazi, tamam, çok güzel. Yok düzeymiş. <laughs> Ne uykum varmış. Ha elim gitti. Kanal boş kalmasın diye çekiyorum ya. O başka türlü hayatta çekmezdim. Ama kanal boş kaldığı için çekmeliyim. Ha bu, bu arada hastayım ya, biraz sesim kötü falan gelebilir. Ya da çok yorgun olabilirim. Ondan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Artık bir sonraki videoya daha düzgün gelir. Yavaş yavaş temelleri oturtuyoruz.
Da bizim bu öküzler niye gelmiyor? Ha burası son. Da. Lan oğlum. İki tane adam için yüz elli kişi koşturduk ama. Aslında yüz doksan sekiz. Baba. Nerede bu adamlar? İki kişi. Kesin kaçıyorlardır. Ha burada bir tanesini. Lan bu iki kişi, iki kişi için miydi lan bu kadar boş oyalandım? Sen de esirimsin. Kadın var lan. Kadın lan bu. Almayayım. <laughs> Şimdi yanlış şey yapar bizim adamlar. E ne yapayım? Gelip ben de senin şeyini mi yap- yağmalayayım? Lan geliyorum sen, senin içine geliyorum yavşak herif. Ayrıldı. Hemen curum al. Lan hepsini yağmalamış ama. Ağzına tükürdüklerin. Lan siz kimsiniz lan? Kimsiniz oğlum siz? Kaçın. Gel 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 gel. Sapık gibi yakalarım seni. Efendim, kılıç çarpışmayı bekledim benle. Ulan senin haddine düşmüş lan. Lan yine böyle bir yerde çıktık. Neyse on dakikalık iş. Yok lan bunlar seksen bir kişiydi. Pardon ben ne iki kişi. Ya bana ne lan, bodoslama girin. Ancak dur süvariler burada kalsınlar. Sonra herkes hücum diyeceğiz bir kere de. Daha güzel. Ba- Babam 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 babam. Aa, mehter geldi. Süper. Lan nasıl? Nereden yiyor oku? Oha. Lan bu bildiğin bodoslama girin girin. Acımayın namussuzlara. Bunlar, bunlarda da taktik maktik yok ki. Wow. Aha vurdum adamı. Milleti oraları. Bu ne lan? E tabi bu ölmez. O zırhla babam da ölmez lan. Kaça kaç geliyorsunuz? Puşt. İn lan aşağıya. İn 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 in. Ben bu atlı atlılardan gıcık aldığım kadar kimseden almadım lan. Wow.
Adamın küllahını indirelim aşağıya. Öyle var mı lan ya ama? Uzaktan vurayım. Bunlar güçlü, bunları ben alayım. Kaç kişi dalıyorsunuz lan bir adama? Hakaret gibi ha. Düşmanı misyoner. Bu okçular çok tehlikeli yalnız arkadaş. <clears throat> Lan sesim gitti lan. Gidemez sesim. Olmaz. Yan, canım yine gitti ya. Tırı. Wow. İndirdim adamı kafiri. Şimdi cirit vakti. Cirit diyelim şu namussuzlar. Bak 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 bak. Atarım. Oha. Nasıl vurdum lan buradan oraya, bak bir dakika. Ha, buradan oraya gidiyor. Pardon. Dört yaralı. Zaten bir tanesini ben yaraladım. Yani normalde üç yaralı. Şunları geliştirelim abi. Bam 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 bam. Atlı okçu zaten tek seçeneğimiz var. Kara kullukçu mudur ne zıkkımdır, o da bir işe yaramıyor ki. Sekban çok çok işe yarıyor ciddi anlamda ama işte sekban da çok zor oluyor. Normalde bunlar çok çok iyiler ama çok zor oluyor işte, ne yapayım ben. Türk milletim. Oo. Başka nereye alalım? Böyle diyorum, şöyle bir etraflarını mı sarsak? Şu kaleleri alsak böyle ortada iki üç tane bıraksak çok güzel olur ama. Hadi öyle yapalım. Saldır saldır saldır. Acaba namussuza. <clears throat> Evet. Lan şu tuş hep yanımda. İkide bir durduruyorum. Video programı da tam sürümünü aldım da. Ha siz şurada durun bak dur. Piyadeler gelin şuraya. Piyadeler bu konuma zıkkımın kökü. Bu konuma kal. Okçular buraya gelsin. Okçulara burada uzaktan atış için ihtiyacımız bayağı var. Şöyle şurada dursunlar okçular. Bodoslama girin. Bunlar gelmezler herhalde buraya. Piyadeler yakın dursunlar birbirlerine. Beş kere basalım, çok yakın duruyorlar. Süvariler şurada kalan süvariler. Cenabet süvariler ya. Ne yapsın adamlar? Süvariler de yakın dursunlar.
Gel. Buraya gel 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 biraz gel, yapışma adamlara. Yapışma kardeşim. Adamlar niye yandırmışlar? Allah Allah. Gel lan burada dur. Gel lan burada dur. Oha. Ha orada adam mı geliyor? Pardon birader pardon. Sen dur sen dur, ben gidiyorum o, o namussuz için. Lan senin yüzünden ordunun düzenini mi bozalım? Lan süvariler girin. Ölümüne girin. Gir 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 gir. Bir önce küçük bir kısım girsin de başta. Evet sonra piyadeler. Buraya alalım okçularımızı. Böyle kolay mı lan? Var mı öyle ya ama beleşe? Ben de okçuları hallediyorum arkadaşlar. Siz girin. Kalkan almamışım ya. Lan boynum kırıldı böyle durmaktan. Allah seni kahretsin. Lan ben daha gelmeden adam oraya vuruyor. Baba. Kalkanını kırarım adamın. Oğlum size Allah bana sayıyla mı verdi sizin namussuzları? Ah yok kimse, tamam. Dedim belki arkamda da birileri var. Ama yokmuş. Öyle hissettim lan bir an. Ben de iyi savaşırım. Ciritleri alın aslanlarım. Wow! Adama sokun ciriti namussuzun kıçını. Vurdun mu? Aa sıçtım ağzına. Pardon arkadaşlar. Şerefsiz. Hatta böyle inşallah can gitmedi. Gitmedi lan can. Hadi be. İlk defa böyle bir şansım oluyor. Canım ilk defa gitmedi böyle. Şimdi sizi mahvettim ben. Zübüşler. Adam burada geldi. Aa bu yine bug'a girmiş. Lan beni... Ya yürü git. Kendi kendime vurayım ha. Götel geri karaya ve... Nereye kaçıyorsun sen, öyle var mı? Artistik yapıp kaçmak. Vav de böyle vava. Sıçarım ağzınıza sizin. Zübüşler. Kazandım Allah. Kazandım. Ver lan bana ne kadar kale versen o kadar çok adam olur. Pişman oldum şimdi. Tabii hep ben. Anca siz orada oturup kıçınızı büyütün. <laughs> Ben de alıp kale alayım burada. Allah Allah.
Kafko Osmanlı piyadesine ihtiyacımız var. Ah, icareli görüyor musunuz? kırk yılda bir böyle dönüşüyor bunlara ama kar etmiyor. Tabii istiyorum. Tabii hakkım değil mi kardeşim? Ha, hemen hemen gelişmişler lan. Başka bu sol garip de bir gelişmedi ki ya. Bu gelişmiyor mu? Abi şu, şu hanlara bir bakalım o zaman. Bir dakika. Şu hanlara bir bakalım. O ya şerefsiz ya. Hana pazar yerine biraz erzak falan götürelim lan. Hem bizim <coughs> oh lanet olsun. Pardon arkadaşlar. Geberiyordum lan az kalsın. Lan hasta hastalanmış olamam. Asla olamam. Çok kötü olur bu. Lan doğum günüme bir gün kaldı. Hasta olayım yok. Bugün ayın kaçı? otuz bir biri mi bugün? Evet. İki gün var. Hastalanırsam çok kötü olur lan. Parti de veremeyiz. Bizim parti işi de yatar. Neyse ama bir dakika. Han'a gidip bir şu ne başçavuşu mu vardı? Bir şeyin başçavuşu vardı. Oha lan adam şekil ama kafirleri almıyoruz ordumuza. Asla almam kafir mafir. Orduma kabul etmem. Kim daha güçlü lan? Bayezid. Kapışak mı? Sen hiç değil. Sen asla sen. Sen şairsin lan, ne işin var orada? Götürün garip pekoskin. Gezgin yok yok. Haçlı ne? Acımasız mı? Manyak mısın oğlum sen? Sen ismini zaten koymuşlar. Konya'ya bir de son olarak Ankara'ya bakıp videoyu bitiririz herhalde. Bakalım balta malta yok lan, bizim eksiğimiz yoktu doğru. Han'a bakıyorduk biz. Lan oğlum Osmanlı yok lan hiç. Bir dakika dur. Bir de Konstantinopolis'e bakalım bir. Orada olur belki. Nero hadi ya. Rahibe misin lan sen? Siktir. Bu ne? Karı. Oğlum bu kadınlar da iyicene işlere karışmaya başladılar ha. Lan sen kadınsın lan. Nasıl girersin buraya? Öle- ölecek gidecek yani. Başka işler de arayabilirsin. Kıdemlisi Mehmet Çelebi'nin öğretmeni. Baştaki sapık değil mi lan bu? Hem onu kurtarıyoruz hem oh kurtulmuşsun manyak. Hala kalkmış bize beş asker topla diyor. Lan ben lordum lan. Nasıl bana emir verirsin? Ayıp. Köle tüccarı bu ne lan? Empori der. Hah, keskin nişancı. Ana.
Amazon. Güzel olabilirdi. Taş gibi kadından bakın. <laughs> Ee, neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Ve e, videoların devamı için beğenmeyi de unutmayın. Hmm, Bir de abone, abone de olmayı unutmayın bizi takip etmek istiyorsanız. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.